Şu futbol takımıyla devam etmek zorunda mısın? Seçim ne zaman?
Etmek zorunda.
Transferin bittiği zaman. Doğru mu?
Doğru.
Evet.
Lig başladı, sen bunlarla devam edeceksin.
Evet. Doğru.
Allah'ınızı seviyorum. Ya buradan Hakan abiyi konuk da alacağız buraya.
Hı hı.
Yani abi kardeş burada diyaloğa giriyoruz. Sayın Başkan adayım benim şu anda.
Tamam.
Hakan abiye buradan seslenmek istiyorum. Hangi Alman teknik direktör bu iki tane takımdaki bulunan ve yüksek maliyeti santraforu oynatır? Hangisi? Bana bir örnek verirseniz, isim verirseniz ben de derim ki oynatır. Ben öyle bir Alman teknik direktör tanımıyorum. Hocam kimi getirirsen getir bu takımla devam etmek zorunda. Anladın mı? Bu takım, bu takım eğer yönetim değişirse ve yeni yönetim şu anda seçilecek hocayla çalışmak istemiyorsa gelenin otomatikman bir yıl kredisi var.
Malzeme bu ya. Malzeme bu.
Takım bizim değil ki.
Evet.
Bu takımı biz kurmadık mı? Peki bu durumda kaybeden kim?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Kaç yıl olacak?
sekiz.
on iki, on iki.
Ha pardon pardon on
on iki be abi şampiyonluk.
on iki.
iki.
on iki ya.
on
Benim kafam gitti.
on
iki hocam.
Kafam.
iki.
Ben Ali Başkan dönemine gitti kafam.
on iki. Ya bir dakika.
Ya Levent abi şunu mesela niye?
Bak. on iki oldu ya Can. Oldu ki bak sen şampiyon olamıyorsan bu ligin açık ara favorisi kim?
Galatasaray.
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 Galatasaray'da yaptı mı abicim şampiyon? Senin sen bu arayı nasıl kapatacaksın babacığım? Nasıl kapatacaksın bu arayı?
Kapatamazsın.